Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition oynuyoruz. Em, e, Maps for Minecraft P'den girdik. Hemen şöyle bir videonun başında açıklama yapıyorum. E, Maps for Minecraft P ne? E, böyle oradan girdiğinizde aha birileri geldi. E, böyle Ömer Ömer yanımda, bakın şu Ahmet Aga skinli Ömer. Ben de Ahmet Aga skinliyim. E, video sonunda da sevdiğim kanalları söyleyeceğim. E, böyle Maps for Minecraft P'den kendinize map açıyorsunuz.
Ses.
Kendinize map açıyorsunuz arkadaşlar. Ee, işte işte oradan map açınca e, böyle başka kişiler geliyor, böyle tanımadığınız kişilerle uzaktan oynayabiliyorsunuz.
Selin.
Ee, Ömer şu an benim yanımda. Ne haber Ömer? İyi misin?
Hı hı.
Selim mi? Ha Selim.
Selin.
Ha Selin. Selin.
Ben şu an bu kızı çok sevdim. Merhaba.
Böyle yazıyorum. Mobil.
Merhaba.
Bakarsın. Tamam. Ee, Selin videodayız valla.
Merhaba.
Mobil Batuhan bakarsın.
Merhaba.
Bu kız çıktı bu arada. Bakarsın.
Merhaba.
Her neyse ağaçlara girişelim. Girişin yazak. Şöyle.
Ana kız gitti lan.
Gitti.
Ya gitti derken yanımdan gitti.
He. Ağaçlara girişim falan dedin ya.
Bu arada arkadaşlar bize buradan da söylüyorum arkadaşlar. H T C One S V diye bir telefon var arkadaşlar benim. Onun için video çekme programı bulamıyorum. Yardımcı olursanız yorumlara atarsanız çok çok sevinirim.
H T C için mi?
Hı hı.
YouTube'dan bak.
Merhaba.
Kanka şuradaki yünleri falan alsana. Ben ağaçlara girişim.
Nerede?
Yanda yün, yün var. Görmedin mi? Koyunu. Bak şurada. Benim ekrandan bak. Ömer yanımda bu arada. Şuralarda inek minek.
Heh, gördüm gördüm. Bir tane şurada ben kendime yatak yaptım.
Yani bu iyi. Yani bu arada yani Ömer için de bulursanız iyi olur. Şu anlık Ömer'in bir kanalı yok. Kanal olunca ben videolarımda size söylerim.
Ya var da işte video yok.
Yani çekilmiyor. Böyle benim ben Metal Samsung'lara özel Mobizen var. Aslında tablete yapsana.
Kabul etmiyor.
Hı, al işte.
Tamam arkadaşlar o zaman bunu boş verelim, videoya geri dönelim.
Selin. Evet. Selin ne haber? Aha biri geldi.
Of çok hoş çok hoş çok hoş. Ben gidip alıyorum.
Biri geldi. Biri geldi. Tamam. Ben hemen taş eşyalar yapıyorum.
Bana da yapar mısın?
Yaparız. Böyle bir crafting table yapak. Uzun zamandır da Minecraft oynamıyorum. En son sen dün akşam oynamıştık. <laughs>
Uzun zamandır.
e, bu arada şu zipline kontrolü açmamın nedeni Ömer yani. Ömer aç, iyi hoş gerçekçi olur dedi. Ben de oynuyorum işte, değil mi?
Evet. Ben zaten hep öyle oynamışımdır. Da adam yok.
Kanka var ya Selin.
Bizim yeni gelen. Ha, çıkmış lan.
Niye şimdi map'ten çıktın?
Abi yanlışlıkla oldu.
Psikopat gir şu map'e ya. Gir harbi şu map'e gir.
Arkadaşlar. Hemen geliyoruz.
Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ömer yanlışlıkla map'ten çıktı. Lan benim oyun da delirdi. Ha, düzeldi. Bak var.
Ha, stick buldum.
Sen taşları kır aynen. Ben ellemeden taş.
Kanka benim eşyam yok ki hiç. Odun at.
Oğlum ben ellemiyorum şu an. Kendisi taş maş kırıyor. Bir şeyler yapıyor.
Abi.
Daha düzeldi. Düzeldi mi? Düzeldi. Aynen düzeldi. Kanka ben sana direkt taş eşya işine girişeceğim.
Bana kılıç yaparsan çok iyi olur ya.
Evet. Ee, bu arada arkadaşlar e, iyi bilgi vereyim şu Maps for Minecraft'te. Mesela siz arkadaşınızla Wi-Fi'den veya mobil erişim noktasından veya normal Wi-Fi'den aynı yerde buluşuyordunuz ya. Bunda öyle bir şey yok. Bunda tanımadığınız kişilerle, Amerika'dan olan kişilerle bile böyle oynayabiliyorsun.
Aha. Senin ne geldi? Senin yanlışlıkla çıktı de.
Senin video devam kanal. Şöyle yazayım kanal. Mobil Batuhan.
Ben biliyor biliyor biraz önceki kız bu.
Pardon. Pardon Ömer. Ben oğlum al.
Taş odun versene.
Al ye.
Attın mı?
Aynen yanlış. Bekle oğlum. Oğlum hayvan ya, hayvan gibi hızlı yazıyorum lan klavyede. Ama bu kadar taş bize yeter. Selin'e yapmayacağım için. <laughs> Ona da bak lan video izleyecek. Bak şurada abone olacak da. Şöyle yazalım. Böyle. Oğlum ne yapıyorsunuz? Ömer açsana.
Senin kapat.
Selim var ya.
Şaka şaka lan ben.
Tamam yazak.
Ben
Tamam hadi. Oğlum ne yapıyorsun? Ömer psikopat mısın?
<laughs> tuzak yaptım.
Vallahi Vallahi deli gibisiniz.
Oğlum ben iki tane odun ne yapayım ya? Ha, dur ben biraz taş kazayım. Bu arada arkadaşlar serverda biraz lag olabilir.
Sana normal.
Yani.
Bu arada arkadaşlar Mobizenler dört yüz seksen p video atmıyor. Uyuz oluyorum şu Mobizen'e. Videolar çok kötü gözüküyor.
Arkadaşlar biraz da yani sevdiğimiz kanallardan bahsedelim diyorum ben.
Ben bahsedeyim.
Evet.
Tam Ömer bu, bu arada gelsene, chest yaptım. Sana taş eşya vereceğim.
Pardon dur ben şu kızı buraya kapat.
E, mesela en sevdiğim YouTuber Ahmet Aga. İşte skin'i falan da kullanıyorum. Çok iyi yani YouTuber. Böyle YouTuber.
YouTuber. YouTuber.
YouTuber işte söyleyemiyorum.
YouTuber.
E, kendisini çok seviyoruz. Kim aldı o eşyaları, sen mi? Ben aldım, başka kim aldı? Benim eşyalarım yok.
<laughs>
Oğlum dağılmasana.
Şaka yapıyoruz ha.
E, ondan sonra Burak'ı çok seviyoruz.
Evet ya. Özellikle ben. Batuhan pek sevmiyor olabilir.
Aynen. E, Türkçe takıntılı oyuncunun hastasıyız.
O. Hadi Ender Ta.
Ender abi. Ender'imiz.
Ya bayılıyorum yani. Aha senin ne ara çıktın lan? Kalsın kanka o tuzak.
Dur şimdi. Selin sana taş eşya yapayım mı?
Bak. Git lan. Lan git lan. Lan git. Ha? Git lan.
Ben taş kasıyorum. Aslında var ya buradan böyle maden devam et istiyorsan.
Uyuz etti ya kız beni.
Dur Ömer sen bir ev yapsana kanka bize.
Abi kız beni uyuz ediyor.
Boş ver vur.
Şuna kaktüsü kırmadı.
Sataşma sen.
Der misin?
Yapmış zaten. Dur.
Ben yazıyorum.
Tamam sen yazdın. Ben şunu.
Hemen arkadaşlar ben odun kırmaya başlayayım ve evi başlayayım. Beyaz odun yapıyorum evi.
Beyaz odun. Okey.
Ya keşke ağaç kökünden kırınca hepsi gelsin.
O kanka öyle mod var diye biliyorum ben.
Var ya M C P Master'da.
M C P Master'ı bu arada ben kanaldan duyurdum Ömer. Senden duymuştum ben de.
Mali. O hiçbirini almıyoruz kanka. Gelsinler bu kendileri buluyor.
Sadece Selin'e şey yapacağım ben.
Seninle kalsın.
Selin gel. Taş eşyayı sandıka.
Skype versin, Skype'ten konuşalım onunla.
Kanka benim Skype'ım yok.
Ben, bende var.
Çok değişik kelime yazdım Selin'e de. Taş eşya yapma.
Anladım acaba.
Selim kafayı yemiş ha. Selim mi Selim mi? Dur şimdi.
Dur ben şu gidip adamı bulayım ya, yazık.
Gel. Canı gidip kazmayı vereceğim beyler, çaktırmayın. Şöyle şöyle yapalım. Senin eşyaları koyduk. Hmm. Ya bu seri devam eder mi bilmiyorum. Ama başka maplerde oynarız ya biz daha çok. Doğru sekiz dakika oldu be.
<laughs> Hızlı geçiyor kanka zaman.
Hmm.
Arkadaşlar videoda çok konuşmayabilirim. Çünkü oyuna o kadar çok odaklanıyorum ki. O an beni kendimi bile unutuyorum diyebilirim.
Ömer sen evi nereye yapıyorsun?
Kanka daha odun katıyor.
Ben hatırlıyorum.
Beyaz kat.
Arkadan da sesler gelebilir arkadaşlar. Şimdiden özür dilerim. Abi keşke söylemeseydin. Troll yapar şimdi.
Yapsın. <laughs> Ben ona trolü. Çıkarsın M C'den girersin. <laughs> Bakayım, al oradan Diamond kılıcı. Selin'e de ver böyle makrolu. Ha göğe bir şey yapamıyorum. Selin kız mı erkek ismi mi?
Kız.
Kara odun kasa.
otuz bir tane odunum var.
Bu da ayrı bir şey. Bu da ayrı bir başarı.
Ya of. Arkadaşlar videoyu siz tahminen yarın izlersiniz.
Oğlum iki, iki saat yükleniyor.
Yarın izlersiniz. Bugüne yayılır.
Hmm.
Ben de paylaşırım.
Ee, arkadaşlar en iyisi ben bu videoyu bitireyim. Ee,
Abi uzarsa çünkü video olan bize oluyor.
evet yükleyemiyoruz.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Batuhan kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Güzel yorumunuzu bekliyoruz. O iki bin like ve hemen yeni bir video çekmeliyiz diyoruz ve gaza geliyoruz. İyi günler.
Bye. Bye.